Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili balıklar, karşınızda iki kadın bir erkek oturmuş bir masa başında bir konuşma yapıyorlar. Hoş bir sohbet, belki bir yemek, karşılıklı böyle neşe içinde vakit geçirebilirsiniz. Hadi bakalım, bismillah. Şöyle yapalım. Evet balıklar, aslında temiz etrafınız ama kafanızda ve içinizde yaşattığınız bazı duygusallıklar zaman zaman sizi etkisi altına almıyor değil. Şeytanlaşmış bir erkek. Resmen şeytan gibi ama melek yüzünü size göstermeye çalışmış. Son anda fark etmişsiniz. Bu erkeğin sırtında bir bebek. Bu bebeğin ağırlığından bu adam ezilmiş. İki eli kolu bağlanmış. Ne yapacağını bilemiyor. Size gelmek istiyor, gelemiyor. Hareket etmek istiyor, edemiyor. Ama siz elinizin tersiyle bunu sanki itmişsiniz. Daha aşırı yollardan haberleriniz var. Daha aşırı yollardan gelenleriniz, gidenleriniz olabilir. Bir deve o kadar güzel ki yavrusuyla birlikte hanenize giriyor. Bolluk, bereket gelecek. Haklı bir davanız varsa onu kazanacaksınız. Yeni bir iş başlangıcınız varsa ona başlayacaksınız. Yollarınız açık ve net. Yurt içi, yurt dışı bağlantılarınız var. Balık burçları, kendinizi yenileyeceksiniz adeta. Sıkıntıda kalmış bir kadın, sırtı koltuğunun altında bohçası sanki böyle yola çıkmış gidiyor. yirmi iki yirmi yedi bu tarihlere bir dikkat edin. Ayın yirmi ikisi ile yirmi yedisi arasında bir şeye sevineceksiniz. Uzun boylu, çenesi çıkık, hafif sakallı, bıyıklı, hafif böyle şahin burunlu bir adam. elli sekiz altmış yaşlarında, baba gibi, abi gibi. Bunun karşısında kısa boylu, hafif tıknaz bir adam ve bu adam gürlüyor resmen ona yaptığının yanlış olduğunu, ne yapmaya çalışıyorsun vesaire bir tartışma olayı var, duyabilirsiniz. Nazar etkisinde kalabilirsiniz. Yaptığınız iş çok ağırdır. Yoruluyor olabilirsiniz. Enerjinizi biraz yüksek tutun. Biraz dinlenin. Uyku düzensizliği var sevgili balıklar. Evet, etrafınız açık, dediğim gibi yeni bir işe başlayabilirsiniz. Sürprizler alabilirsiniz. Sadece bu hafta diyorum. Yani şu günlerde ağzınızın fermuarını çekin. Çünkü sizi tahrik etmeye çalışanlar olacak. Size saldıranlar olacak. Lafla sizi e, sinir etmeye çalışanlar olacak. Görmezden ve duymazdan gelirsen senin için olumlu olacak. E, bir evrak işiniz var. Devlet kapısıyla ilgili koşuşturacağınız evrak işleriniz var.
Yeni bir yer mi açıyorsunuz? Yeni bir işe mi gireceksiniz? Bununla ilgili bazı prosedürler gündeme gelebilir. Sevgili balık burçları, yakın çevrenizden bir arkadaşınızın sanki bir sıkıntısı var. Ona yardım etmek için çırpınacaksınız. Balık zaten dost canlısıdır. Ee, yardım etmeyi sever. Balık kadınları çok çalışkandır. Ee, pes etmez. İnşallah Rabbim de kalbinize göre verir diyeceğim. Biraz e, baş ağrıları ve diş ağrıları sizi zorlayabilir. Dikkatli olun sevgili canlar. Şöyle yapalım bakalım. Evet, tepenizde bir balık gördüğünüz gibi ve niyetinizde ise hızlı olacak. Göz aydınlığınız var. Bir erkekle ilgili kafanızdaki soru işaretlerini <coughs> cevaplıyorsunuz. Taç çıkmış, kral kraliçe tacı. Yalnız sevgili balık burcu kardeşlerim, bilmiyorum görebilir misiniz ama ne olur bugünlerde biraz Ayetel Kürsi okuyun, Felak Nas okuyun. Hepiniz için değildir ama yine evine, hanene, eşleri arasına sanki birileri bir pislik yapmaya çalışmış. Bazı yazılar var. Bu da sizi alaşağı etmeye çalışan bir şeyler. Sanki bunu kendiniz de hissedebilirsiniz. Böyle bir ağırlık hissi, bir yorgunluk hissi olabilir. Ne yapıyoruz? Ayetel Kürsi okuyorsunuz, Bakara Suresi okuyorsunuz. Evinizi sirkeli sularla yıkayın. Karar verme aşamasında olan bazı balıklarımız var. İkilemler içinde kalmışlar. Unicorn deriz değil mi? Boynuzlu ata. Evet, müjde ve sürprizlere hazırlıklı olun. Uçak yolculuklarınız var. Ani gelişecek olaylar sizin izniniz dışında, sizin bilginiz dışında gelişecek bazı olaylar var ama sizin için olumlu olacak. Eğer evli kızınız ya da oğlunuz varsa bir hamilelik müjdesi gelecek. Bu da sizi mutlu edecek sevgili balıklar. Ayaklarınızda birazcık diz kapaklarınızda ağrılar olabilir. Ayak üzerinde çalışıyorsanız, bu ayakta durmak zorundaysanız bundan olabilir. F harfli bir insanla bağlantılı çok güzel bir göz aydınlığınız var. Burada bir e, türbe, bir hoca çıkmış, bir yatır çıkmış daha doğrusu ve yatırın hemen yanı başında bir koç. Adağın ve niyetin varsa yapıyorsun. Niyetin her neyse inşallah yerine geliyor. Göz aydınlığın var. on beş, on beş tarihine dikkat edin. on beş gün olabilir. Ocağın on beşi olabilir. Saat on beş olabilir. Bir de Tunus veya Fas'la bağlantılı bir tanıdığınız mı var veya burayla bir işiniz mi var bilmiyorum. Bir aydınlık, bir ferahlık var. Bereketiniz geliyor. İnşallah Rabbim gönlünüze göre versin sevgili balıklar.
Evet, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımıza iyi bakın. Hayvanlarımızı mamasız bırakmayın. Hayvanlarımıza sahip çıkın. Havalar çok soğuk. Onları korunaklı yerlere almaya çalışın ve hayvan sahiplenin. Bir cana can olun, çok sevap. Gerçekten bir cana can olun, o da size can olsun. Hadi bakalım güzel günlere, mutlu günlere inşallah. Güzel bir haftaya inşallah. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.